Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber muhteşem bir kop maçı içerisinde challenge yapıyoruz. Bunu da Ekürim Serdar'la yapıyoruz. Kardeşim hoş geldin.
Merhaba kardeş.
Hadi sana Ekürim diyorum ama
At mıyız lan biz?
hani senle bir böyle bir ekürü örneği ver bana şimdi mesela. Meşhur böyle.
Kafkaslı'yla
Heh. Ne oldu, tıkandın mı? <laughs>
Albatur.
Ya hadi salla geç Allah aşkına. Yavuz Han'la Caş desene be. Allah'ım yarabbim.
Aa!
Arkadaşlar oyun planına girdik. Bir an önce hipodromdan çıkıp maça konsantre olmamız lazım.
Oğlum matematik ABC 123 diye takımın ismi rakipleri.
İki stoperle maça çıkıyoruz. Oğlum adamlar bize hem alfabeyi hem sayıları mı öğretiyor anlamadım ki. Hacı 2-3-2-1-2.
Vallahi helal olsun. Evet.
Bu nasıl bir taktik baba?
Artık şey deniyoruz ya, fantazi.
Arkadaşlar iki stoperle çıkıyoruz.
Bundan sonra kelepçe taktiği var, onu deneyeceğiz.
Of. Bu arada rakipleri hemen bir gösterelim. Biri 69 seviyede arkadaşlar. Biri yan yana oynuyor, onun istatistiklerini göremeyeceğiz. Biri 50 seviyede. Rakipler yabancı ama büyük risk alıyoruz. İki stoperle maça çıkıyoruz. Ama artık biraz zor kazanmak istiyoruz Serdar. Nasıl iyi özetledim mi?
Deniz Sekin'in söylediği gibi. Ne demiş?
Ne demiş?
Zor alanı seviyor insan her defa.
Vay be. Yalnız bu aralar Deniz ablaya biraz kırıldım. Katıl abonemizdi. Bitirmiş katıl aboneliğini.
Neden yaptığını bilmiyorum ama hakikaten büyük ihtimal Hüsnü ile birlikteydi bu arada katılda.
Hacı Hüsnü <laughs> yalnız Hüsnü de şimdi ona nazır yapıp kendisi Black Paket'ten abone olmuş.
Hüsnü'nün zurnasına ne diyorsun?
Ne? Black Paket'ten abone olmuş bize Hüsnü abi.
Hüsnü'nün zurnasına ne diyorsun?
Hacı sağlam. Çok iyi öttürür.
Konuşturuyor.
Çok severim dinlemeyi.
Vallahi.
Klarnet müziklerini çok severim. Özellikle Hüsnü Şenlendirici'den geri dönü tavsiye ederim arkadaşlar.
Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening.
Neyse biz hipodroma geçtik, magazine geçtik,
Aa,
A clamour to get inside the ground tonight for a much-anticipated game.
şarkıları geçtik. Şimdi de sahada olma zamanı. Oğlum nasıl konuşuyorum lan ben güzel güzel.
The roads outside the stadium
sen inanılmaz bir gelişme var sende.
Allah Allah.
have been bumper to bumper with traffic.
Hacı konsantreyiz.
The car parks are full.
Korona bitti, stat full.
There is a torrent of humankind making its way from the nearby station, and we expect every seat to be filled.
Ve showing the business.
An
Eyvah, eyvah.
Onu yapmak istemedim hacı.
of great expectation and excitement.
Yukarısı senin.
Camp Nou once again decorated in the colours of Barcelona.
Ya herhalde canım sen.
This is what greets the players every time. If you're just joining us, we are already underway.
Hadi be.
O bak
Hiç yorma kendini, hiç yorma kendini, hiç yorma kendini.
sekteye uğramasa Messi.
Güzel. Baskı, şu baskı bana şu an heyecan verdi biliyor musun? Hemen gel.
Allah'ım sen de var heyecanlanacak yer arıyorsun.
Aman yarabbim.
Oy.
Looks to thread it through.
Güzel güzel.
Beckham ya.
Aslında tam tersi olması lazım. O pası Beckham'ın atıp Ronaldo'nun koşması lazım.
Gelme sen.
Mbappe.
Gelme.
Ya hacı offside'ı kullanmaya gidiyorum, gelme diyorsun.
Süper.
Yes, it is.
Oğlum baksana bizim adamlar 86 kişi gidiyor ileri. <laughs> Roşeta.
De Ligt with the clearance. Beckham with a delicate.
O neydi? Aha.
Nasıldı hareketim?
Vay.
Sen buna pas mı zannettin onu?
Very much in that. Far away from being a telling final ball.
Evet.
Ah, quality deserted them when they really needed it.
Sen gelme. <laughs> Şaban'ın şeyi var. Sen gelme lan ayı.
<laughs>
O aklıma geldi benim.
Del Piero tries a shot!
Oblak ne zaman bir tane top kurtaracaksın?
Ya bu Oblak ne işi var Allah aşkına bu Oblak'ın ya?
Senin Oblak'ın kardeşim.
Juventus who take the lead.
Öyle mi? Tamam.
Aa, bende de Oblak olabilir.
Ya Allah'ım ya
Beautifully dispatched.
Şey,
Rabbim ya.
There was no reaching that.
challenge yapmıştık ya.
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and that was a good example. Great
Oh be.
Ah be.
contact, and the keeper had very little chance.
Hacı bu maçı çok rahat kazanacağımıza eminim. O yüzden hiç böyle stres falan girmiyoruz.
Well, that has certainly made things interesting.
Rahatız yani.
And it's Nedved.
Harikasın be.
Played into space out wide.
Açtım.
It's come loose.
Düştüm.
Away from immediate danger.
<laughs>
Beckham.
Oy.
Cristiano Ronaldo.
Karışır.
Knocks it away.
Süperiz.
Mbappe.
Harikasın.
Good energy in defence as well.
Ben de harikasın.
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out
Süper. Tamam.
Ben de.
his defence. I think, you know, any good team really, your striker should be the first line of that defence, and he's delivering.
Süpersin.
Neden çıkardım? Campbell'ı çıkardım hacı bilmiyorum.
Aşağı. O da olur.
Tries to get it forward quickly. Cristiano Ronaldo.
Ya Ronaldo ya.
Oh,
Çok iyisin.
Oy.
real taste. He's had a shot.
Ne?
He's pulled off a fine save.
Yapma Messi be. Ha, kontrol de ettim yani.
That's good, Peter. The keeper has just received an A+ grade.
Gel hacı.
Beckham with the short one. Cristiano Ronaldo. He's Beckham!
Hı.
Çarpmasa böyle.
Evet.
Olsun arkadaşlar, biz zoru seviyoruz. Zor olanı seviyor insan her defa.
Güzel. Aha. Sen de.
Gullit. Beckham plays it out to the wing.
Ya Ronaldo sen şey kırmızı falan geldi düşüneceğim neredeyse.
Çok iyi.
Hoists it forward.
Ben de o.
Tamam.
Hit long and direct.
Güzel.
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and slipped into tunnel vision because he had good options around him and he failed to get his head up.
Hacı bitir.
Played forward. Can he find a finish now? Shot a goal!
Güzel.
Ronaldo!
It's a goal!
Orada ne düşündüğünü anlayamadım ya.
Topun dibine girmeyi düşündüm ama geç kaldım.
Because they dug in deep then and they've got their leveler.
1-1. Hadi bakalım.
Arkası bende.
Tamam.
Kahn reacted well to the initial effort, but couldn't get it right out of the danger area.
Süpersin.
I might sound a little harsh here, but the keeper, I felt, could have done a better job in ensuring that ball didn't go back out into the danger area.
And that has added a whole new complexion to the game.
Hadi be.
Yeah, for me, both sides are strong and well matched.
Nerede?
I think you need to be a good
Ver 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 ver.
Bek
player to be out
Beckham'ı kaçır.
bek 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 bek.
there right now.
Beckham, good challenge, excellent challenge.
Ulan bir tane pas çıkaramadın şuradan ha.
Yalnız değdi mi şimdi kalbimi kırmaya maç içinde?
Yo şey sana kızma amaçlı değil ya.
Ha tamam o zaman.
Nedved. And the counter is on.
Yukarısı. Oy.
Now it's Messi hits it!
Seviyorum seni.
Oh, surely that deserved better.
Çok inandım be.
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are being made like that.
Güzeldi.
Can't get the better of his opposite number.
Süpersin.
And that had to be more accurate. Mbappe, Nedved pulls off an exemplary piece of defending.
Ah be. Çok iyi gitti Ronaldo arkaya ama.
Good idea, just
Güzel.
Çok iyi.
poorly executed. Beckham goes looking, and here's Messi. Now it's Cristiano Ronaldo.
Ah.
Geri pas.
Aha.
Aha. Ulan var ya bir önümüzde kalsa.
And the referee brings the first half to a close.
Güzel güzel.
What it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent
Yine tek şut şans vermişiz Serdar. İki stoperle oynamamıza rağmen.
Yalnız Oblak'ı bundan sonra çıkaralım ha.
to watch.
Yani
Bu arada Serdar önce mi atar ben mi önce
Anything you'd like to express on the first half?
This match promised goals, and it certainly hasn't let us down.
atarım bilemiyorum videoyu. Ama Serdar'a da bir tane bu şekilde bir video çektik arkadaşlar.
Really, really
Muhakkak izlemeyi unutmayın PES Türkiye kanalında da.
Really interesting game, and they head in at half-time.
Hacı.
belki ikişer tane çekeriz Yasin ilgi olursa ya.
Tabii ki arkadaşlar, o yüzden bu arada hem bu tarz challenge'ların, kop maçlarının challenge'ları, hani kop maçlarının içinde challenge'lar için fikir de verebilirsiniz.
Bir böyle bir heyecan geldi bana.
Ama arkadaşlar like atarak da en azından bu serinin Tekrar biz çekip sizlere sunmamız için bir neden olması gerekiyor. Bunu da like atarak gösterebilirsiniz. Hacı zor değil be. Ücretsizden değil mi?
Ya bedavayken neden olmasın ki yani?
Ücretsizken şu an. Hakikaten ya. Şimdi düşünseniz arkadaşlar, bir like'a basıyorsunuz 10 kuruş. Ama şu an bedava.
Oğlum çok iyi para oldu.
Ama Serdar hani şöyle de bir durum var. Her videomuzda da gelip izlemeden bile like atan kardeşlerim var. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum.
Vallahi helal olsun.
Allah razı olsun hepsinden. Destek oluyorlar abilerine veyahut da kardeşlerine diyelim. Bizden büyükler de vardır muhakkak. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Her zaman bizim yanımızdalar.
Bu arada o kadar taktiğe girdiler. Ben dedim ki hani bizi gördüler iki stoper. Hani ona göre bir taktik böyle falan filan yok abi. Aynı millet stabil taktiğinden vazgeçmiyor hiç. Ben olsam mesela karşı tarafı böyle ilginç görsem ben de ilginç bir taktik yapardım yani.
First whistle then to start the second half.
Ya bu meydan okumaya biz de meydan okumayla karşılık veriyoruz demeleri gerekiyor mu sence?
Yani.
Barcelona can feel really happy with
Chance!
Evet, verdiler.
What a wonderful goal!
Ya Oblak hakikaten ya neyine dövünüyorsun
and that has only enhanced his
Serdar, bana bu maç
Oblak ya?
already huge reputation.
alacağımıza dair söz veriyor musun?
They were obviously hoping for an early second half boost,
Veriyorum.
Ben de senin sevgilinim.
but there are few who can truly make it happen, and this is a very welcome tonic now.
And that is about as cool as they come. He hits one!
Yanlış anlama da. Bu pası kimse vermez.
Could fall kindly.
2-2.
In it goes!
İşte bu.
O, hak, bak yemin ediyorum 10 üzerinden 10.
They have grabbed themselves an equaliser.
Efsane mod pasıydı ya.
Ya herhalde canım, arkası acı.
Did well the first time. Nothing he could do about the follow-up.
Well, look, regardless of whether the keeper could have done better or not, Peter, that was all down to the excellent movement
Gelme.
Arkası. Sal önüme.
in getting into the right position to apply the final touch.
So all square and not for the
Hakikaten oraya attı pas ya.
Ya bunu
first time.
Well, there's resilience for you, Peter.
ama belki Rummenigge vermiş olabilir Serdar. Böyle saçmalıklar oluyor.
As a side, they never lost focus despite the setback.
Ya ikisi de salaklıktı. Senin oradaki pasın da rakibin o hareketi de.
And this is thoroughly
Vay, öyle mi oldu şimdi?
Öyle diyelim, rakip de kırılmasın.
go one better, possibly.
Öyle mi oldu şimdi hacı?
Messi tries and lift, and a shot!
Ya sen
Sözünü geri alamam.
Oh, that's quite incredible!
kardeşim yanlış anlama da o pası vermesem hiçbir şey yapamazdın sen.
And you know, this could well prove to be the pivotal moment in the match too.
Bir şey söyleyeyim mi? O soğukkanlı orada topu kontrol edip aşıttırmam.
One of the star names scoring an absolute cracker to change the complexion of this
Sen bu işleri biliyorsun ya.
3-2 öndeyiz. Çünkü birbirimize söz verdik.
second half, in front once more and with momentum.
Söz vermek arkadaşlar göz vermeye benzemez.
Well, Peter, it's a lovely piece of deception
Ne herhalde canım?
Ronaldo
in shaping to whack it
Al.
denenirdi.
and then opting for a lovely little lob.
Vallahi denenirdi. Sen de o.
Bu topu geçittirsem var ya adım Yasin değil.
Barcelona take the lead.
<laughs>
Peter, the opposition looked completely stunned. I'm not sure they can gather themselves.
50 kere dedim sana videoya girmeden önce tuvalete git diye.
Del Piero breaks on here.
<laughs>
It's a promising ball.
Ben daha ne yapayım ya.
He's broken through. He has a pop!
Ne?
He's gone for it!
Anasını dini.
Sana yemin ederim bir tık bastım ha.
That was venomous.
Gördüm orada baremi. Dur bakalım.
Yalnız Messi attığım pas nasıldı?
A, B, C, C, D, E, F. Şeye giriyor.
Ulan 2 şut 2 gol ya.
Bu arada oyunla ilgili bilgiler vermek istiyorum Yalçın.
Arkadaşlar. Aa.
Biz orta bölgeden %49'la hücum ediyoruz. Rakip ise orta bölgeden %75'le. Sol taraftan da %25. Rakip sağ tarafını hiç kullanmamış bu arada.
Hacı beni eski
Top kazanma bölgesine baktığımızda biz...
yıllara götürdün hacı. Bak bırak şimdi.
Aa, valla.
TRT Radyo 1'de şey olur biliyor musun? Tahsildar oldu benim peynirim.
Oğlum neye reklam şey yapıyorsun?
Hani şu an Kayseri'deyiz derdi mesela, giderdi. Evet arkadaşlar şu anda gol işte kesiyor hemen Antep'teyiz şu anda. Hatırlıyor musun o zamanları?
Aa, ulan bilmem mi ya?
Aa.
Cine 5 o Emanuel serileri. Ben niye bir an niye ben direkt oraya gittim ya?
Ne diyorsun sen be?
Doesn't get the pass he's looking for.
Hacı Sine 5'te bir ara şey vardı. Maç böyle atak belli oluyordu böyle karıncalı gibi diye ekran.
Del Piero.
Hatırlıyor musun o zamanları?
Tabii tabii ben zaten tecrübeliydim ya, gözü kısıyordum.
And here's the chance to counter.
Kısarak baktım mı oluyordu.
İyi izle şimdi.
Out to the left it goes.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun?
<laughs> Görüyor musun?
Messi chooses to go back. Hits one!
Bak Mbappe'ye versen var ya tiki takayla atacaktık içeri.
Ya çok inandım orada be.
Gerçi inanmak başarmanın yarısıdır ha.
Aa. İnan ki, inan ki.
Çok dikkat.
Nedved, the scorer already in the game.
Köşe boş da görmedi. Oğlum bunları bir kontrollü oynamak geldi ha.
Rafael Varane. And it's Nedved. Mbappe. It's got through to... Goes for goal!
Oy. <laughs>
He scored! And there's the goal they've been looking for.
Oğlum ne kadar iğrenç güldüm ya.
Hakikaten ya. Ben de senin iğrençliğine katıldım peki.
Benim böyle gülüşüm böyle olsa ne olurdu?
Crisp hit, true finish.
Hayatta arkadaşlık yapmazdım seninle.
Oh, you've got to love that.
Değil mi?
Concentration, conviction, contact, and sheer class.
Oh oh işim görülsün.
<laughs> Hoca adam ne geçti seni be?
Benim var ya.
Barcelona
Hacı ya süpersin be.
Hii, yemin ederim bir şey yok.
İyi izle şimdi.
for the win.
Listen, it's up to them now how they think about it from here, because for me, it's crying out for them to force the issue.
Beckham
Offside'deydin aslında ama kalırım diye bir şey yaptım.
gets into the right position to intercept.
Ya orada bir yani geriye çıkayım gelişine vurayım diye düşündüm ama.
Well, I think that might well put them off watching tonight's highlights.
Anladım. Bak prese bakar mısın ya bak.
E nerede? Pres yedeklerde değil mi?
<laughs>
Well weighted.
Hacı sen var ya.
Cristiano Ronaldo. Can he? Real chance!
Ya ben abi ben oyunun
Yes!
Sen gerçekten.
hakikaten
Oradaki benim pas aramın hiçbir önemi yok. Sen inanılmazsın kardeşim.
ya herhalde canım sen de.
Away.
Well, that
O zaman bir oyuncu
Arkadaşlar
wasn't expecting their
değişikliği yapalım.
oyun planına girdiler.
midfield to mess up then, so when they did, they were caught completely cold by such a swift breakaway and such a well-worked finish too.
Sadece 2 şut şans vermişiz arkadaşlar. 12 şutumuz var. 7'si kaleye bulmuş. 2 stoperle oynuyoruz. Bakın 2 stoper. Oyun planına girdik.
Scuffles his third, And that earns him the match ball.
De Ligt ve Campbell.
Oh, this has been an immense
Kalede de
Şimdi kanat yaptım.
contribution
Normalde
Oblak var.
just about unplayable.
kanatlı oynamıyoruz biliyorsun.
The irresistible force today.
Hacı kanat da şimdi mangalda iyi olur bak.
Peki kanatlı yapmamın sebebi ne?
Ne?
Çünkü uçmaya başladığımız için daha rahat uçalım diye.
Hacı bir de çeşit de oluyor şimdi. Sucuk köftenin yanında kanat da iyi oluyor.
Tahsildaroğlu <laughs> sucukları. Ama peynirdir o tabii ki.
Peynir hacı.
Benim peynirim.
Aa,
Tahsildaroğlu benim peynirim.
hem güvenli hem lezzetli seçim.
O zaman sana şunu söyleyeceğim. Kekstra diye bir tane şey var.
Changes here.
Hala
Outside
Aa,
var. Kekstra'nın şarkısını bana söyle.
Barcelona pass themselves into a three-goal lead.
3 tane ikon sileceğim.
Kekstra.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage.
Şey, dur söyleyeceğim. Bir müsaade eder misin bana azıcık?
Oğlum ben zaten ağzını kapatmıyorum ki senin şu anda.
De Ligt has given away a free kick.
Dur. Dur dur. Gürbüz kapıyı çaldı. <laughs> Öyle bir şey değil mi?
<laughs> Gürbüz kapıyı çal. Gürbüz postacı bana. <laughs>
Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı.
Juventus leaving men forward, threatening to break.
Well, if they're not putting the work in by getting back, Barcelona,
Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı kremanın jölenin tadına yine doydu. Sil ulan 3 tane ikonunu.
Tamam. Kardeşim kapı sen.
Adamsan silersin 3 ikon.
Oğlum doğru düzgün söylemedin ki sen.
Hadi lan oradan.
And it would take something pretty special to beat the keeper from this far out.
Gürbüz kapıyı çaldı diyor. Ben de sana doğrusunu söyleyeyim. Bak şimdi.
Outstanding save.
Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Kapıda görünür görünmez. Saklanır kekstralar Nazlı okul birincisi. Kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken <gasps> Gürbüz kapıyı çaldı. Nazlı can... Naz... <clears throat>
Alexander Arnold
Şey ne dedin?
Neydi ya?
the run and played him through.
Nazlıcan mı dedin anlamadım.
Na
Great strength, too strong for his opponent.
Kadın kimdi?
Oğlum Nazlı değil mi? Nazlı.
He's fouled him there.
Nazlı. Nazlı kafayı kullandı. Kekstra'yı ters çevirdi.
Chance to deliver a ball into the box.
Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu.
Great football, shot and save.
Nazlı jölenin kremanın tattığına yine doydu.
If he's really honest with himself, he's getting more
Şey bir şey her gün herhalde bu müziği dinliyorsun ezberlediğine göre.
Kek değil kekstra. Yo oğlum ezber, ben bunu ezberledim.
Hacı çok severim ama ha. Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Senin var ya arkadaşıma sen ne yapıyorsun?
Var ya ağzınızı yüzünüzü kırarım ha.
Ronaldo.
Şerefsiz.
He's been bundled over. That is a foul.
Oğlum Maradona'ya kaydım senin yüzünden ya.
Bir an sinirlendim ağzımdan kötü şeyler çıkmış olabilir.
Bir şey söyleyeyim mi?
Juventus with a decent chance here, and there's little doubt about who'll take it.
Kalbim şu an cız etti ya. Maradona'ya. Ya alat ya alat.
Juventus with the chance now to pull one back.
Atamaz. Dur dur o kaleci çıkar ben oyuncuyu sokacağım kaleye.
Atamazsan. Tamam.
Oyuncuyla tutmaya çalışacağım.
Oyuncuyla tut. Gel bir de bunu tut.
Sen 3 ikonu sildin mi?
Kardeşim Gürbüz kapıyı çaldı diyorsun.
Çıkar kaleciyi.
Gürbüz tam bir canavar, beyinsiz. Aynı şey mi?
Çıkar kaleciyi. Çıkar kaleciyi. Bak gördün mü?
Lacking in accuracy.
Ya hakikaten ya.
Göğsüne atıyorum Torres'in.
Oğlum yine bana niye geldi lan?
5 minutes left on the clock.
Yine hüsran her daim.
He's made sure that that won't get through.
İyi izle.
Some good work on the right flank. Now, what's next?
Ya.
Oğlum bilerek böyle pas verdiğini biliyorum.
He's got options out wide.
Offside diye durdu ama alakası yok.
Dışarı ver atarım.
And Messi!
Ah be.
Oh, almost a sixth!
Offside.
Mbappe flagged offside.
Hacı biliyorsun şu offside taktiğini ya. Mbappe'nin de ayağı kaymış galiba orada. Şu altı pasını oraya at, rovaşata çekeceğim.
Ya Beckham'a attım.
Back.
Şey bir anda oynamayacağını sandım. Hoca sen bitir, kendin bitir.
Ya görüyor musun Serdar ya?
Whistle's gone, and they've got themselves a free kick.
Fenasın.
Kaleciyle gol atayım bana verirsen.
Well, I think the alternative was to stand there and do
Atayım mı kaleciyle?
At.
Ayıp olur mu?
nothing while he obviously he's not going to allow that, Peter, is he?
Ya ne ayıbı ya. Ayıp yatakta olur.
Bak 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 çıkarıyor bak.
Barcelona presented with the perfect chance
Dur.
Ben engellemeye çalışayım mı golünü?
here to open up their lead. Oblak with a real chance here. He's trying the shot. Beckham standing over it.
Hacı en dışarısı. Beckenbauer. Ah be hacı.
Ah bir bilse ne adaklar adadım aşkına.
Nedved
Bak o beni geçsin orada.
Soldu gitti.
spreads it towards the left. Played back in. Questions were asked.
Acı biliyorum bu işi ya.
Given the answers. Alexander Arnold.
Gözü aldım dağları geldim.
It's Messi.
Çölleri denizleri aştım geldim ah.
Messi.
Nafile bakmadı göz yaşına.
That a foul? Yes, the referee's given it.
Hacı yani bir an var ya Tarkan'la kop maçı yapıyorum zannettim biliyor musun?
Well, what goes through his head at times like that is a mystery to me.
Ay. Ah, gaza geliyormuşum düşünsene. Kum mum tekmeliyormuşum.
Dike.
Ya oyna hadi ya, mal mısın nesin?
Yeah, that does look a foul. Referee's given a free kick.
Bir şey yok ki orada.
Variyete yapıyor.
Arkadaşlar iki stoperle çıktığımız maç 5-2 kazanmayı başarıyoruz. Ve gerçekten de takdire şayan bir oyun oynadığımızı
And that is that. It's bounce back ability.
Yasin iyi bir like gelirse 5 forvetli
düşünüyoruz.
Superbly to come from behind,
deneyelim mi?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
shrugging off setbacks along the way, and determinedly getting there in the end.
Senin ağzından çıkanı bir tarafların duyuyor mu?
You look back on the game then,
Vallahi duyuyor.
Ulan 7 forvette bile çıkarız
Jim.
Well, certainly
be, sen ne söylüyorsun?
Oyun izin
Hatta taktiğimiz şu.
a lovely blend of flair and
vermez.
1-2-7.
industry to earn a result that was fully merited for me.
Oyun izin vermez.
Öyle mi diyorsun? Arkadaşlar güzel bir like atmayı unutmayın.
Remains for me is to thank Jim Beckham.
16 şut çekmişiz. Rakibe sadece 3 şut fırsatı vermişiz.
That's it from us tonight. Very good evening to one and
Rakibin 6 kurtarışı var. Bizim yok. Pes yani ve Pes Türkiye kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakal.